Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Ben bir insanla karşılaştım. Önce başta bunu anlatmak istiyorum. Bir babanın mama alamadığı için gözyaşlarına şahit oldum. Tek asgari ücretle çalışabilen bir baba evladına nasıl yetecek? Bir baba evladının gözünü kapatıp da yolda yürümemeli. Ben öncelikle bunun giderilmesini istiyorum. Biz Mersin halkına da şunu söylüyoruz. Lütfen sandığa giderken vicdanınızla konuşun. Bu sene Yeşil Sol Partimizin kadınlara daha iyi bir öncülük yapacağına inanıyoruz. Özellikle kadın haklarını koruyan tek bir parti görüyorum. İnşallah da bu sene dediğimiz gibi sandığa gidince cevaplarını vereceğiz.
Jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Weke hêvî hebe bimre ew koletî, piştgirî hebe tu carina be bindestî. Em bi hevre bejin jin jiyan azadî, em bi hevre biqîrin jin jiyan azadî. Ev roj roja me ye, ev hêz hêza me ye, ev ket keda me ye. Em li bendan bişkînin jin nebe jiyan nabe, jin jiyan azadî, jin nebe jiyan şîne, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.